Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber pnömatik nedir? Çalışma prensibi nedir? Ee, ve nerelerde kullanılır? Avantajları, dezavantajları nelerdir? Bunları inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle pnömatik nedir? Ee, bununla bir başlayalım. Pnömatik ismi Yunan kökenli bir kelimedir ve nefes anlamına gelen e, pneuma isminden türemiştir. E, pnömatiğin genel olarak çalışma prensibi sıkıştırılmış gaz basıncını mekanik enerjiye çeviren veya mekanik hareketleri gerçekleştiren sistemleri ifade eder. Yani kısaca şöyle açıklayayım. Bizim sistemde kullandığımız bir kompresör var. Kompresörün amacı ne? Yüksek basınç elde edebilmek. Ee, bu elde ettiğimiz basıncı ne yapıyoruz? Ee, valfler ve pistonlar aracılığıyla bir mekanik enerjiye çeviriyoruz. Valfler ne işe yarar? Buradaki valfler e, elde edilen bu basıncın e, yönünü ve şiddetini kontrol etmemizi sağlar. E, pistonlar ise bu basınç ile bir mekanik enerji oluşturur. Pnömatik sistem bu şekilde çalışır. Yani bu resimde de gördüğünüz e, pnömatik sistem devre elemanların, elemanlarından bir tanesi. Nedir bu? Kompresör, hava, onun dışında hava tankı, valfler, aktüatörler, bağlantı elemanları bulunur. E, bunları daha ileriki videolarda detaylı olarak göreceğiz zaten. E, şu an için pnömatiğin uygulama alanları üzerinden devam edelim. E, şimdi pnömatik sistemin uygulama alanları nelerdir? E, şimdi pnömatik sistem aklımıza gelebilecek neredeyse her yerde aktif olarak kullanılıyor. Örneğin burada sıraladığım başlıklardan ilerleyelim. Otomasyon ve robotik uygulamalarında, temizlik işlemlerinde, boyama işlemlerinde, montaj uygulamalarında, C N C makinelerinde, vakum uygulamalarında. Burada vakum olarak bahsettiğimiz aslında, e, kendi başına bir video konusu. Çünkü o vakum basıncın, e, tersi bir işlemdir. Orada vakum enjektörleri kullanılır, vakum oluşturulur. Onları da daha sonraki videolarda tekrardan inceleyeceğiz. Ee, daha sonra işte tekstil, gıda alanlarında da pnömatik sistemler yaygın bir şekilde kullanılıyor. Arkadaşlar pnömatik sistemlerin avantajlarıyla devam edeceğiz. Ee, pnömatik sistemlerin bize sağladığı belli başlı avantajlar var. Ya bunlar neler? Örneğin bulunabilirlik ve kolay enerji. Ne demek oluyor bu? Ee, şimdi pnömatik güç için gerekli olan basınçlı hava atmosferden alınıyor ve bu hava atmosferde sınırsız şekilde var. Bu da enerjinin, enerji kaynağının bedava olduğu anlamına geliyor. Bu en büyük avantajlarından bir tanesi. E, daha sonra temizlik ve çevre açısından, e, bizim için avantajlı.
Şimdi sıkıştırılmış hava filtre edilerek kolayca kullanılabiliyor ve sıkıştırılan basınçlı havanın tekrar atmosfere salınımı çevre açısından da herhangi bir olumsuz durum teşkil etmiyor. Daha sonra emniyet ve güvenlik açısından e, olumlu yönlerine bakalım. Şimdi pnömatik sistemler yanıcı ve patlayıcı ortamlarda gönül rahatlığıyla kullanılabilir. Yani yüksek ısılarda zarar verecek, e, yani daha doğrusu zarar verecek ısı miktarlarına çıkmazlar. O yüzden emniyet ve güvenlik açısından da pnömatik sistemler örneğin hidrolik sistemlere göre çok daha güvenli sistemler. Şimdi pnömatikte kullanılan devre elemanlarının e, bakım ve montajı kolaydır. E, parça maliyetleri de e, diğer sistemlere göre çok daha uygundur. E, bu da pnömatik sistemlerin avantajlarından bir tanesidir. Şimdi pnömatik sistemlerin avantajları olduğu gibi dezavantajları da var. Onları inceleyelim. Hava sıkıştırılabilir bir özelliğe sahiptir. E, Bu yüzden de sabit hız elde etme konusunda bazen problemler yaşanabiliyor pnömatik sistemlerde. Pnömatik sistemlerde kullanılan ekipmanların e, yağlanması gerekiyor. Bu yağlanma işlemi için de aslında makinelerde şartlandırıcı bulunuyor. Onları da ileriki videolarda inceleyeceğiz zaten. Ee, yağlanması aslında dıştan yağlanması bir dezavantaj pnömatik sistemlerde. Şimdi büyük kuvvet ya da moment gereken yerlerde pnömatik sistemler uygun değildir. Çünkü daha önce dediğimiz gibi yani hava sıkıştırılabilir bir forma sahiptir. Atıyorum yüksek e, moment gerektiren işlerde hidrolik sistemler tercih edilir. E, bunun daha düşük olması gereken yerlerde ise pnömatik sistemler daha yaygın bir şekilde kullanılıyor. E şimdi devre elemanları genellikle alüminyum alaşımlardan yapıldığı için e, kullanım ömürleri biraz daha düşük olabiliyor. Yani çok sağlam parçalar olamayabilir. Arkadaşlar, bu videoda genel olarak pnömatiğin ne olduğunu, olumlu ve olumsuz yönlerini, kullanım alanlarını öğrenmiş olduk. Bir sonraki videoda pnömatik sistemlerde kullanılan diğer devre elemanlarını, yani hava tankları, valfler, aktüatörler, bağlantı elemanları, bunlar neler? Onları göreceğiz, onları öğreneceğiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.